Ah, nasıl da Hızır gibi yetiştin Demirciğim.
Ama ben biliyordum geleceğini. Bu akşam hepimizi kurtardın.
Leyla Hanım, Firuze Hanım. Oturun lütfen. Biraz konuşalım.
Tabii.
Ev meselesini çözmenin neden bu kadar acil olduğunu gördünüz. Bu sabah Selin'in ailesine yalan söylediniz. Ben de bu yalana uymak zorunda kaldım. Başımıza bir akşam yemeği çıkardınız. Yalanlarımız katlandı. Ve o yalanlar yüzünden de çok şükür işitmediğimiz laf kalmadı. Selin'in ailesi iyi insanlar. Üzülmelerini istemem. Lütfen başka emrivakiler yapmayın ki bu yalanlar daha fazla büyümesin. Değil mi?
Yok. Yapmayız.
Firuze Hanım.
İyi tamam.
Güzel. Anlaştığımıza sevindim. İyi akşamlar.
Nereye?
Otele.
Olmaz. İçeride yer hazırladık sana.
Bu gece bizim misafirimizsin. Seni şuradan şuraya bırakmam.
Tabii.
Çok teşekkürler ama hiç gerek yok. Ben odamı ayırttım bile.
Ay vallahi içimiz rahat etmez oğlum.
Bizim yüzümüzden evinden oldun. Biz seni otel köşelerine mi bırakacağız?
Selin'in ailesi gidene kadar kal burada ha.
Çok sağ olun ama kalamam.
Ay, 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 ay,
Ay Firuze.
Firuze Hanım.
ay.
Firuze Hanım iyi misiniz?
Ay şekerim çıktı herhalde. Ay üzüntüden tabii. Hiç iyi değilim.
Ay, ay benim de galiba tansiyonum düştü. Hep üzüntüden, hep üzüntüden.
Ay ölürsek kimse bizim cesedimizi bulamayacak burada.
Kokarsak bulurlar ancak Firuze.
Tamam. Tamam. Ama sadece bu gece kalırım. Hepsi bu. O kadar.
Ay gel sana odanı gösterelim.
Yalının en güzel odasını sana hazırladık.
Ay bayılacaksın görünce, bayılacaksın. Maşallah maşallah nazar değmesin. Ay.
Ay, babacığıma pijamaları ne de yakışmış maşallah.
Babamın değil o, eski kocamın.
Ne?
Şevket'in damatlık pijamalarını mı giydirdin çocuğa?
Ayol bir kere bile giymedi. Geri gelecek hali yok ya.
Bu pek iyi bir fikir değildi galiba. Ben bunu çıkarayım.
Yok oğlum sen bakma ona. 30 sene önceki meseleden bahsediyor. Şevket beni tercih etti ya çekemiyor tabii. <laughs>
Başlama yine misafirin yanında.
Ay tamam tamam. Bak oğlum eğer oda sıcak olursa pencereleri aç. Püfür püfür yap.
Ama sakın açma. Boğaz esintisi çarpar adama.
Ayol üzerine pikeyi çekersin hiçbir şeycik olmaz.
Üşürsen dolapta battaniye var çocuğum.
Ha bak eğer yastıklar yeterli olmazsa içeride başkaları da var. Tamam.
Ay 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 sen bu yatağa sığacak mısın evladım? Boy poz endam maşallah yani.
Hanımlar, ben halledeceğim hepsini. Siz hiç merak etmeyin. Tamam. Yatağa da sığacağım, yastıklar da yeterli, hava da gayet güzel. Hadi iyi geceler, hadi.
Kahvaltıyı kaçta istersin? 8 olur mu?
Yapmam ben kahvaltı. Çok erken çıkacağım zaten. Hadi.
Olur mu öyle şey canım?
Olur, olur, olur. Çok güzel olur. Hadi, hadi iyi geceler.
Allah rahatlık versin.
Sağ olun size de.
Hadi bakalım. Hadi iyi geceler. Hadi.
Mis gibi naftalin.
Ay ay. Ne de huzurlu uyuyor görüyor musun Firuze?
Keşke gerçekten bizim yeğenimiz olsa.
Ya ben de Reyhan Hanım'a torunlardan bahsederken böyle içim gitti zaten.
Önce biz bir bunları birbirine aşık edelim. Torunlar sonraki iş.
Ne yapayım? Ne yapıyorsun Firuze? Yattıracaksın.
Rüyasında Selin'i görsün diye.
Ne malum onu göreceği, evleneceği kişiyi görür derler.
O iş bende. Hadi fıslat ortaya Selin'in kokusunu. Selin'in saçları ipek gibi. Selin'in teni mermer gibi. Selin'in boynu kuğu gibi.
Yıldırım Bey, ne oldu? Bir sorun mu var?
Demir Bey, sizinle hemen konuşmalıyım.
Bahçe peyzajıyla ilgiliyse ekip çalışıyor. Sabah yapacağız sunumu.
Konu Alara. Sizi bekliyorum hemen.
Tamam. Tamam, geliyorum.
Ay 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 ay.
Ne yapıyorsunuz acaba burada?
Bir şeye ihtiyacım var mı diye bir bakalım dedik. O sırada da telefon çaldı. Yani böyle oldu.
Ya işte öyle oldu.
Her neyse. İlgilenmiyorum. Çıkmam lazım benim.
Hemen mi?
Kıyafetlerim. Buraya koymuştum. Ne yaptınız kıyafetlerime? Yıldırım Bey?
Demir Bey, kusura bakmayın bu saatte çağırdım.
Sorun değil. Elimden geldiğince hızlı geldim. Alara iyi mi?
Alara sizden şikayetçi.
Öyle mi?
Aramızın nasıl olduğunu biliyorsunuz. Yıllar sonra ilk defa beni arıyor ve duyduğum sizinle ilgili nasıl hayal kırıklığına uğradığı. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Teşekkür ederim.
Affedersiniz. Ben anlayamadım.
Kızım yıllar sonra ilk defa bana ihtiyaç duydu. Benimle dertleşmek istedi. Bana baba dedi. Sizin sayenizde.
Yıldırım Bey, ben Alara'yı üzecek bir şey yaptıysam eğer çok özür dilerim. Ama projelerde ortak bir noktada buluşmak zaman alır. Çıkan fikirler hoşuna...
Konunun proje olmadığını ikimiz de biliyoruz.
Öyleyse ortada yanlış anlaşılan bir şeyler var sanırım.
Benim kızım hiç büyümeyen bir çocuk gibidir. Bazen o kadar aklı başında davranır ki yetişkin olduğuna inanırsınız. Ama bir dakika sonra 8 yaşında bir kız çocuğuna döner. Onu idare etmek zorunda değilsiniz. Ama bu benim için önemli.
Ne yapmamı istiyorsunuz?
Sizin varlığınız kızımla ilişkimi onarmam için olanak sağlıyor. Lütfen bu köprüyü yıkmayın.
Yıldırım Bey, bazı yakınlıklar kolaylıkla yanlış anlaşılabilir. Bu yanlış anlaşılmalar da kalp kırar. Ben kızınızın kırılmasını istemem.
Bu dengelere dikkat edeceğinize inanmasam bunu rica etmezdim sizden. Siz düzgün bir genç adamsınız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.